Bu ay için şöyle bir başlık atmak istiyorum. Dönüşümle parlama zamanı. Yılın en sıcak ayına sadece mevsimsel olarak değil, astrolojik olarak da güçlü bir ısınmayla gireceğiz. Temmuz 2025 gökyüzünde hem dramatik hem de dönüştürücü enerjilerin aslında yoğunlaştığı, içe dönük böyle sorgulamalarla dışa dönük yaratımların böyle el ele yürüdüğü bir dönem olacak hepimiz için. Bir yandan üç büyük gezegenin yani Neptün, Satürn ve Merkür'ün retro harekete başlamasıyla daha bir yavaşlama, içsel bir temizlik ve yeniden yapılandırma süreci başlarken diğer yandan da Güneş'in artık Aslan Burcu'na geçişiyle birlikte sahne ışıkları açılıyor olacak. Kendimizi daha iyi ifade etme arzusu ve özgüvenimiz yükseliyor olacak tabii ki. Uranüs'ün İkizler Burcu'na geçişiyle birlikte teknoloji, bilgi ve iletişim alanlarında gerçekten radikal ve ani değişimler ön izlemelerini yapmaya başlıyor olacak. Ve Merkür Retrosu ise özellikle kalp meseleleri, yaratıcılık, çocuklar, kişisel projelerle ilgili önemli içsel dönüşümleri tetikleyebilir. Bu ay ayrıca güçlü dolunay ve yeni ay döngüleriyle de bize net tamamlanmalar ve cesur başlangıçlar sunuyor olacak. Oğlak dolunayı bize sorumluluklarımızla yüzleştirirken Aslan'daki yeni ay kalbimizin sesini duymamıza ve özgün yanımızla hayata yeniden evet dememizi sağlayacak. Temmuz 2025 arkadaşlar sahnenin arkasında olup bitenleri fark etme ve kendimize yepyeni bir sahne kurma zamanı, geriye dönüp bakma, yapılandırma, sonra da cesaretle ilerleme ayı diyorum. İçsel ışığınızla buluşmaya hazır olun. Çünkü bu ay hem yüzleşmek hem de parlamak için geldi. Daha fazlası için Temmuz ayı videomu mutlaka izleyin ve kendi burcunuz olan bölümü sonuna kadar da izleyin ve dinleyin. Çünkü çok detaylı ve burcunuza çok özel tarihler, geçişler ve önemli zamanlar veriyorum. Şimdi hemen burçlara ve yükselen boğalar için özellikle finansal alanlarda dikkat çekici bir ay olacak. Bu ay boyunca harcamalar, gelirler, özdeğer duygunuz ve maddi güvenlik konularında önemli gelişmeler yaşanabilir. Yönetici gezegeniniz Venüs neredeyse ay boyunca İkizler Burcu'nda ilerleyecek ve sizin ikinci evinizde yani para ve kaynaklar alanında etkili olacak. Bu hem kazançlarınızı arttırabileceğiniz hem de değer duygunuzu aslında güçlendirebileceğiniz bir dönem olabilir demektir. Ancak ay sonunda Venüs'ün artık Yengeç Burcu'na geçmesiyle birlikte iletişimde duygusal bağ kurmak, kardeşler ve yakın çevreyle özellikle ilişkiler, eğitim ve kısa seyahatler gündeme taşınacaktır.
Ayın başında Uranüs de burcunuzdan artık ayrılarak kısa süreliğine de olsa üzerinizdeki ani değişim baskısını hafifletiyor. Ancak bu geçici bir rahatlama. Çünkü Uranüs 7 Temmuz'da ikinci evinize, yani maddi kaynaklarınıza olan evinize geçiş yapıyor. Bu finansal alanda ani iniş çıkışlar, yeni kazanç yöntemleri, belki iş değişiklikleri ya da ek gelir yaratma fırsatları anlamına gelebilir. Özellikle yaratıcı fikirlerinizi paraya dönüştürmek adına büyük uyanışlar yaşayabilirsiniz. Ani bir yatırımla belki ilgilenebilirsiniz. Dijital ya da taşınılabilir bir iş modeli geliştirmek isteyebilirsiniz. Kısacası bu ay boyunca Neptün ve Satürn'ün de 12. evinizde aslında geri harekette olması içsel sorgulamalarınızı, ruhsal arınma ihtiyacınızı da arttırıyor sevgili Boğa burcu. Bu etki sizi yalnız kalmaya, biraz geri çekilmeye, içsel belki bir hesaplaşmaya yönlendirebilir. Eski korkuların bırakılması gereken özellikle alışkanlıkların ve bilinçaltınızda böyle sizi sınırlayan temalarla yüzleşmek için bu süreç oldukça dönüştürücü olabilir sizler için. 4 Temmuz'da Venüs'ün ikinci evinizdeki transitiyle birlikte maddi fırsatlar sizin için ortaya çıkabilir. Yeni iş fikirleri, maaş artışları ya da maddi değerlerinizi tekrardan gözden geçirme gibi temalar aktifleşebilir. Ancak aşırı harcamalara ve gereksiz lüks alışverişlerine de dikkat diyorum. Ayın başında Venüs ve Plüton bir olumlu açısı olacak. Kariyerinizdeki dönüşümün finansal kazançlara nasıl yansıdığını net bir şekilde gösterebilir bu. 10 Temmuz'da Oğlak Burcu'nda gerçekleşecek bir dolunay var. Bu sizin 9. evinizde. Yani eğitim, yurt dışı bağlantılı işler, hukuk, inançlar ve yayıncılık alanlarını aydınlatacak. Bu dolunayla birlikte bir seyahat planı netleşebilir, bir eğitim tamamlayabilirsiniz ya da bir hukuki süreciniz sonuçlanabilir. Aynı zamanda bir öğretmen, danışman veya rehberle de bağlantılı gelişmeler yaşanabilir. Dolunay size büyük resme aslında odaklanma ve yaşadığınız deneyimlerden felsefi dersler çıkarma fırsatı sunacak gerçekten. 11 Temmuz'da Güneş'in Yengeç Burcu'ndaki artık ilerleyişi Kuzey Ay düğümü ile uyumlu bir açı yapacak. Bu da iletişim, sosyal medya, kısa yolculuklar, yazılı işler ve çevresel ilişkiler açısından şanslı bir zaman olabilir. Düşünceleriniz başkalarının ilgisini çekebilir. Yazılı veya sözlü projeleriniz ön plana çıkabilir. 17 Temmuz'da Merkür Retrosu zaten başlıyor ve 4. eviniz olan ev aile alanında gerçekleşiyor. Bu süreçte taşınma, ev, alım, satımı, dekorasyon veya aileyle ilgili kararlar konusunda son derece dikkatli olmalısınız. Evde elektronik aletlerle ilgili sorunlar, aile içi iletişimde yanlış anlaşılmalar ya da geçmişten gelen ailevi meselelerin tekrar gündeme gelmesi söz konusu olabilir. Evle ilgili yapılacak harcamaları iyi hesaplamak, estetik değişiklikler için retro sonrasını aslında beklemek çok yerinde olacaktır. 20 Temmuz'da Mars'ın Güney Ay düğümüyle 5. evinizde kavuşum yapması, eski romantik alışkanlıkları, çocuklarla ilgili sorumlulukları veya yaratıcı projelerdeki aslında tıkanıklıkları gündeme taşıyabilir. Şimdi bu dönem yaratım gücünüzü yeniden değerlendirmek ve geçmişe takılı kalmak yerine birazcık daha geleceğe odaklanmak için bir uyarıdır aslında arkadaşlar. 22 Temmuz'da Güneş'in bu sefer Aslan Burcu'na geçişiyle birlikte daha içe dönük temalar yerine ev ve aile yaşamında güven ve aidiyet oluşturmaya yönelik güçlü bir motivasyona bırakacak sizlerde. Evde daha görünür olmak, kendi köklerinize daha bir sahip çıkmak, özel yaşamınıza daha fazla böyle bir yatırım ve ilgili olmak isteyebilirsiniz. Yatırım yapmak veya ilgili olmak isteyebilirsiniz. 23 Temmuz'da Venüs ile Mars arasında oluşacak bir kare açı var. Harcamalarla yaratıcı arzularınız arasında bir gerilim yaratabilir. Böyle keyfi harcamalar, çocuklar veya aşk hayatı için yapılan masraflar biraz bütçenizi zorlayabilir. Buraya dikkat diyorum. Aynı gün Güneş'in Uranüs'te yapacağı 60'lık açı ev ve maddi durumlarınız arasında beklenmedik ama olumlu bir gelişmeye de işaret ediyor. Evde bir yenilik ya da finansal bir fırsat sizi rahatlatabilir. 24 Temmuz'a geldiğimizde Güneş, Satürn ve Neptün'le olumlu açılar kurarak evde huzur ve güven ortamı kurmanız için destekleyici etkiler yaratacak. Aynı gün Aslan Burcu'nda gerçekleşecek yeni ay ev ve aile ile ilgili yepyeni başlangıçlara zemin hazırlıyor olacak. Yeni bir taşınma kararı, belki ev alımı, tadilat ya da aile içi ilişkilerde yeni bir sayfa açmak için uygun bir zaman olabilir sizler için. Ancak bu yeni ay Plüton karşıtlığı içerdiği için ilişkilerde biraz güç savaşlarına, ev kariyer dengesine dikkat etmekte fayda var. Ve 25 Temmuz'a geldiğimizde Güneş-Plüton karşıtlığı artık netleşecek. Ev ve aile ile kariyer arasında bir tür çekişme ya da dönüşüm ihtiyacı gündeme gelebilir. Evinizle ilgili alacağınız kararlar işinizi etkileyebilir ya da tersi bir durum yaşanabilir. Aynı günlerde duygusal olarak bir içe kapanma, yalnız kalma ya da geçmişle hesaplaşma isteğiniz artabilir. 26 Temmuz'da Mars, Mart 2025'te, daha doğrusu Mart 2025'teki Başak tutulmasının derecesine ulaşarak o dönemde başlatılan romantik veya yaratıcı konuları tekrar gündeme getirebilir. Bu tarih civarı hem ilişkiler hem de sanatsal faaliyetler açısından oldukça dikkat çekici olabilir ve 30 Temmuz'da Venüs artık Yengeç Burcu'na geçiyor ve 3. evinizde ilerlemeye başlıyor. Kardeşlerle daha yakın ilişkiler kurmak, yazmak, konuşmak, eğitim ve kısa seyahatlerle ilgilenmek gibi konular öne çıkacaktır. İletişimde daha duygusal, daha anlayışlı, daha sevecen bir tutum sergileyebilirsiniz. Ve 31 Temmuz'a geldiğimizde Güneş ve Merkür Retrosu Aslan Burcu'nda bir kavuşum yaparak ailevi konular, evle ilgili kararlar ve yerleşim meseleleri üzerine daha bir netlik getiriyor. Bu ara taşınayım mı, ev değiştireyim mi, ailenin ihtiyaçlarını nasıl karşılayabilirim gibi soruların cevap bulabileceği bir gün olabilir. Aynı zamanda geçmişte başlamış olan ve sonuçlanmamış böyle ev, mülk veya ailevi meseleler de bu tarihten sonra netleşecektir. Sonuç olarak Temmuz 2025 sizin için hem maddi hem de duygusal anlamda bir yapı kurma, geçmişi gözden geçirme ve sağlam adımlarla aslında ilerleme ayı olacak sevgili boğalar. Özellikle ev, güvenlik, para ve değer duygularınızla ilgili gerçekten önemli farkındalıklar kazanabilirsiniz. Geleceğe yönelik kararlarınızı daha bilinçli şekilde şekillendirebilirsiniz. Duygularınızı böyle bastırmadan, ihtiyaçlarınızı göz ardı etmeden hareket ederseniz bu ay sizin için oldukça yapıcı ve dönüştürücü geçebilir sevgili boğalar. Tekrar bir başka videoda